Adım Burak, 34 yaşındayım. Kimseye tam anlamıyla anlatamadığım bir şey var içimde. Hayatım boyunca saklamam gereken, her nefeste boğazımı sıkıp duran bir sır. İstanbul'un kenar bir ilçesinde 90'lı yıllarda iki katlı eski bir aile evinde büyüdüm. Kardeşimle, ikizimle, Meryem. Ev dediğim yer aslında bir avludan, dar merdivenli, soğuk rutubet kokan odalardan ibaretti. Babam belediyede temizlik işçisiydi. Annem ev hanımı, başı hiç boş kalmazdı. Ya çamaşır yıkar ya yorgan dikerdi. Benle Meryem o dar koridorlarda, bazen mutfağın karanlık köşelerinde, bazen de tavan arasına gizlenmiş eski valizlerin arasında saklambaç oynardık. Annem bizi sokağa pek salmazdı. Birbirinize sahip çıkın derdi hep. Öyle de yaptık. Fazla sahip çıktık belki de. Daha 5 yaşındayken aynı yatakta yatmaya başlamıştık. Odamız yoktu ki. Ev küçük, yorgan kısıtlı, soba tek odada yanardı. Kışın buz gibi olurdu duvarlar. Gece korkan hangimizse diğeri ona sarılırdı. Bu sarılmalar ileride ne olacaktı kimse düşünmezdi elbet. O zamanlar aklımız nereden ersin? Ben ilkokulda haylaz bir çocuktum. Sürekli kavga eder, eve dizim kan içinde gelirdim. Meryem ise sessizdi. Sessiz ama güçlüydü. Bana usulca yaklaşır. "Acıyor mu?" der. Pamukla yarayı silerdi. Ben de başını okşardım. Belki kimse görse garipsemeyecekti. Çocuktuk sonuçta. Ama biz birbirimize öyle bir bağlandık ki başka kimseyi koyamadık araya. Ortaokulda işler değişmeye başladı. Odamız hala yoktu. Bir perdeyle bölünmüş salonda yatardık. Annemle babam sabahları erkenden çıkar, biz de okula yetişmeye çalışırdık. Bir keresinde elektrikler kesilmişti. Şubat ayıydı. Dışarıda kar yağıyor, içeri buz gibi rüzgar vuruyordu. Meryem gecenin bir yarısı benim yanımda bitti. "Üşüdüm" dedi. Ben de battaniyeyi açtım, yanına sokuldu. İşte o an, o an bir gariplik hissettim. Elim yanlış bir yere değdi belki. Birkaç saniye geri çekemedim. Meryem de ses çıkarmadı. Sadece nefesi hızlandı. Sonra sırtını döndü. "Uyuyalım" dedi. Uyuyamadık. Sonraki sabah hiç konuşmadık o geceyi. Okula gittik. Teneffüs aralarında yine yan yana oturduk. Eve geldik. Anneme yardım ettik. Her şey aynıydı ama ikimizin içinde bir şey değişmişti. Bu farkı ben önce Meryem'in gözlerinde gördüm. Eskiden bakışlarımızda biz vardı. Şimdi utanç vardı, merak vardı, korku vardı. Liseye başladığımızda ayrı sınıflara düştük. Bu iyi oldu sanmıştım. Birbirimizden uzak kalmak. Ama eve dönünce yine aynıydık. Akşam yemeklerinde ailecek otururduk. Babam yorgunluktan neredeyse sofrada uyurdu. Annem bulaşığa dalardı. Biz ise o ince bakışlarla birbirimizi tartardık. Kimse anlamazdı, kimse şüphelenmezdi. Çünkü biz masum ikizlerdik. Sokakta bile "İkizler geliyor" derlerdi arkamızdan. Kimse kirlenmiş bir bağ hayal edemezdi. Bir gece tam 16 yaşımızdayken Meryem eski defterini açıp yanıma geldi. Odada yağmur sesi vardı. Pencereyi kapatsam da nafile, rüzgar çatıyı döverdi. Yanıma oturdu, defteri dizime koydu. "Buraya sana yazdığım şeyleri karalıyorum" dedi. Sayfalar dolusu ismim, İtiraf gibi. Yazdıklarına bakarken kalbim karnıma indi sanki. Ne desem, hangi cümleyle bitirsem bilemedim. İşte o an Meryem elimi tuttu. Bütün o çocukluk kışları, donmuş parmaklarımızı birbirimize sürttüğümüz geceler, saklambaç oyunları, annemin birbirinize sahip çıkın deyişi, hepsi o odanın soğuk duvarlarında yankılandı ve o gece sınır bir kere daha kalktı. Birbirimize anlattığımız ilk yalan da o sabah kuruldu. Bir daha olmayacak. O gün bugündür kendime her sabah aynı yalanı fısıldarım. Burası benim hikayemin başlangıcı. Burası kimsenin girmediği, sadece ikimizin bildiği o küçük dünya. O geceden sonra ev aynı evdi ama ben artık o evin içinde kendime yer bulamaz oldum. Sabahları banyoya girip aynaya baktığımda yüzümü yıkarken sudan çok biriken kirleri akıtmak isterdim. Ama akmıyordu. Meryem de aynıydı. Kahvaltıda çay doldurur, anneme yardım eder, babamın ayakkabısını siler. Sıradan bir kız gibi. Ama o bakışlar, o bakışlar ikimizi de her seferinde o geceye geri çağırırdı. Lisede benden önce sevgilisi oldu. Mahallede bizim yaşlarda kimse yoktu. O da sınıftan Mehmet diye bir çocuğa tutuldu. Mehmet'in Meryem'e yan baktığını ilk gördüğüm günü hiç unutmam. Okulun arka bahçesinde yan yana oturuyorlardı. Ben uzaktan izledim. Meryem gülüyordu. Mehmet elini dizine koymuştu. İçimde bir şey paramparça oldu. Bir yandan sinir, bir yandan utanmaz bir kıskançlık. Eve geldiğimizde sormadım. O da anlatmadı. Ama o gece yine kapımı tıklattı. Hiçbir şey söylemeden içeri girdi. Üzerinde okul eteği, saçları yarım toplu, gözlerinde o tanıdık korku. Yanıma oturdu. Ben de sırtımı duvara yasladım. Konuşmadık. Sessizlik dışarıdaki köpeklerin havlamasıyla bölündü. Sonra birden yüzüme baktı. "Beni bırakmazsın değil mi?" dedi. O an her şeyi bırakmak istedim. Onu, kendimi, bu lanetli bağı. Ama yalan söyledim. Hiçbir yere gitmem. Sonra kafasını omzuma koydu. Ellerimizi tuttuk. O gece yine bir yanlışın içine battık. Bu defa daha uzun sürdü. Artık geri dönmesi zor bir alışkanlık gibiydi. Sabahları normal olmak zorundaydık. Ben okulun kantininde simit satardım harçlık için. O Mehmet'le bahçede volta atardı. Ama akşam olunca yine aynı çürük yorganın altındaydık. Zaman geçti. Üniversiteye hazırlandık. Ben şehir dışında bir bölüm kazandım. Bilgisayar programcılığı. Meryem kaldı. O, annemin baskısıyla hemşirelik okumaya karar verdi. Evin içinde bir bayram havası vardı. Herkes "Burak gidiyor, adam olacak, Meryem de meslek sahibi olacak" diye övünüyordu. Bense kendi içimde çürüyordum. Çünkü biliyordum ki Meryem'den uzak kalmak bana ilaç değil, zehir olacaktı. Gittiğim şehirde bir öğrenci yurdunda kaldım. Odam tek kişilikti. Başta iyi geldi. Duvarlarda Meryem'in kokusu yoktu. Geceleri başımı yastığa koyduğumda kalbim hızlı atmıyordu. Birkaç hafta böyle idare ettim. Sonra özlem başladı. Kimseyle konuşmadığım şey onunla anlam kazanıyordu. Kimse beni onun kadar iyi bilmiyordu. Bir gece yurtta pencereden dışarı bakarken telefonum titredi.
Meryem'di. Saat gece 2. Açtım. Ağlıyordu. "Mehmet'ten ayrıldım" dedi. Sesindeki hıçkırık boğazımdaki zinciri çözdü. İçimde tuhaf bir sevinç hissettim. Kardeşime acımam gerekiyordu. Ama acıma duygumun içinde yasak bir tatmin vardı. O an anladım ki ne kadar uzağa gidersem gideyim Meryem hep yanımdaydı. Kirli, karanlık bir gölge gibi. Okulu sık sık asmaya başladım. Hafta sonları otobüse atlayıp eve gelirdim. Annem sevinirdi. Oğlum gurbetten geldi diye yemekler yapardı. Babam cebime harçlık sıkıştırırdı. Kimse bilmezdi benim Meryem'in odasında annem yattıktan sonra gizlice kapıyı kilitlediğimi. O yıllarda Meryem Mehmet'le barıştı. Sonra nişanlandılar. Benim kalbim o gün tamamen gömüldü ama yine de vazgeçemedim. Nişan akşamı herkes salonda oynarken biz mutfağa sığındık. Kalabalığın gürültüsünden uzakta, buz gibi bir mutfakta, patates kızartması yağı kokusunun içinde birbirimize baktık. Bir şey demedik. Ama o bakış bir ömrün yetmeyeceği kadar çok şey söyledi. Bundan sonrası daha karanlık. Ama anlatacağım. Meryem'in nişanından sonra ben okula geri döndüm. Ama o yurttaki oda artık bana mezar gibi geliyordu. Yatağın ortasında dönüp durur, Meryem'in mutfakta gözlerime baktığı anı tekrar tekrar düşünürdüm. Saçma bir hayal, belki vazgeçer, belki Mehmet'i bırakır, belki yine bana gelir. Ama ertesi gün telefon çalar. "Mehmet seni soruyor, iyi misin?" diye bana mesaj atardı. Yani gerçek hayatta biz akşamları başkalarının hayalini kurduğu mutlu aile resmiydik. Ben de kendimi oyalamak için bir kıza yaklaştım yurtta. Ayça, güzel bir kız değildi belki ama çok gülerdi. Kafamı dağıtır diye düşündüm. İlk başlarda iyi geldi. Ayça ders notları getirirdi. Birlikte kantinde otururduk. Ama ne zaman gülse içimdeki Meryem'e sadakatsizlik hissi midemi delerdi. Onunla yatmaya kalktığımda bile aklımda Meryem'in bakışları olurdu. Ayça fark etti bunu. Bir gece bana dönüp "Sen kimsin, aklın kimde?" dedi. Ben de sustum, cevap veremedim. Çünkü cevabı ben bile kaldıracak durumda değildim. Üçüncü sınıfın ortasında Meryem'in düğünü oldu. Mezun olmama 6 ay kalmıştı. İstanbul'a gittim. Düğün salonu apartman altı bir yerdi. Sandalyeler yan yana, plastik masa örtüleri. Sahnede ışıklı karton süsler. Herkes gülerken ben orada elimde bir plastik tabakta kuru pasta tutuyordum. Meryem beyaz gelinliğin içinde bana baktığında herkesin ortasında öpüşsek kimse anlamazmış gibi hissettim. Çünkü kimse o bakışı bilmezdi. O gece düğünden sonra eve döndüğümüzde annemle babam misafirleri uğurlamak için alt katta kaldı. Ben salonda kravatımı gevşetirken Meryem gelinliğin eteğini tutarak yanıma geldi. Yanağına kırmızı ruj bulaşmıştı. Saçları ter içinde dağılmıştı. Kapıyı kapattı. Sadece gözlerime baktı. Konuşmadık. İşte orada, evin o eski, rutubet kokan salonunda, çocukluğumuzun battaniyesine sarılıp defalarca yemin ettiğimiz o kanepede. Son bir kere daha dedik.
Bu son. Gözyaşları birbirine karıştı. Artık bitti dedik. Kim inanır? Ben bile inanmıyordum. Ertesi sabah Meryem Mehmet'le balayına gitti. Ben de İstanbul'dan çıkarken o eski avlu kapısına bir daha dönmemek üzere baktım. Ama insan kendinden nasıl kaçsın? Üniversiteyi bitirince İstanbul'a dönmek zorunda kaldım. Babam rahatsızlanmıştı. Annem tek başına bakamıyordu. İş bulup eve destek olacaktım. Meryem evliydi. Bir çocuk doğurdu. Kız çocuğu. Adını Duru koydular. Mehmet bana çocuğun vaftiz babası gibi davrandı. Amcası sensin, bize emanettir dedi. Her gidişimde Meryem beni yalnız yakalamazdı. Etrafımızda hep birileri olurdu. Ama bir gün Duru'nun ateşi çıkınca Mehmet nöbetçi kalmak zorunda kaldı. Meryem beni aradı. "Burak, gelir misin? Gece korkuyorum" dedi. Gittim. Yatak odasının ışığı sönüktü. Duru yanımızda minicik bir bebek ateşler içinde uyuyordu. Meryem oturdu yatağın kenarına. Ben sandalye çektim. Bir süre bebeği izledik. Sonra göz göze geldik. O an hiçbirimiz konuşmadık. Çünkü o an ne desen eksik kalacaktı. Biliyoruz bu kapı hiç kapanmıyor. Ne kadar uzağa gidersen git, çocukluğunun rutubetli odasından çıkamıyorsun. Bundan sonra hep bir son dedik. Her son bir sonraki buluşmanın bahanesi oldu. Şimdi sana bunları anlatıyorum çünkü her gece aynı sahnede uyanıyorum. Meryem, ben ve içimize sığmayan bir sır. Ama hikaye burada bitmiyor. Duru büyüdükçe evin içindeki normal kabuğumuz kalınlaştı. Dışarıdan bakan biri için ben örnek amca, Meryem de mükemmel anneydi. Mehmet'e gelince o hep aklı bir karış havada bir adamdı. Vardiyalı çalışır, bazen gecelerce eve uğramazdı. O gittiğinde Meryem bana mesaj atardı. Tek bir cümle. Müsait misin? Başlarda bahanemiz hep Duru'ydu. Duru'nun ateşi var. Duru uyumuyor. Duru korkuyor. Oysa Duru mışıl mışıl uyurken biz eski kanepede, eski battaniyenin altında kendi çocukluğumuza geri dönüyorduk. Bir keresinde ben o battaniyeyi çamaşır makinesine atmaya kalktım. Meryem durdurdu. Onu atma, o bizim dedi. Cümleyi tamamlayamadı. Ama ikimiz de ne demek istediğini anladık. Böyle geçip gitti yıllar. Ben bir şirkette gece vardiyasında IT destek elemanı oldum. Gündüzleri genelde evdeydim. Annemle ilgilenirdim. Babamı o yıllarda kaybettik. Cenazede herkes ağladı. Meryem'le biz bile ağladık. Ama ikimizin gözünden düşen yaşlar babama mı yoksa boğazımıza kadar dolan bu sırrın ağırlığına mıydı? Kimse bilemezdi. Bir gün Mehmet işten erken çıkmış, eve gelmiş. Ben de oradaydım. Meryem'in mutfağında, mutfak masasında oturmuş çay içiyorduk. Duru okuldaydı. Meryem bulaşık yıkıyordu, ben anlatıyordum. Yarın gece vardiyam var, belki sabah uğrarım diyordum. Tam o sırada Mehmet kapıdan girdi. Anahtarını unuttuğu için zile basmıştı. Ben açtım. Gözleri bizim üzerimizde gezindi. Meryem'in elleri birden sabunlu suda dondu. Mehmet o an hiçbir şey demedi. Sadece "Burak, hayırdır yine buradasın?" dedi. Sesi yumuşaktı ama bakışı sertti.
Ben de boğazımdan çıkan ilk yalanı söyledim. Annem ilaç istedi, onu bırakıyordum. Mehmet başını salladı, montunu askıya astı. Ama o bakış beni ilk kez o kadar uzun süzüp durdu. İçimden biliyor dedim. Biliyor ama emin olamıyor. Çünkü kim inanır ki böyle bir şeye? O günden sonra Mehmet aramıza gözle görülmeyen bir duvar çekti. Artık Meryem bana eskisi gibi mesaj atmaz oldu. Ben de aramadım. Suskunluk o rutubetli odalardan daha karanlık bir yere çekti bizi. Sanki yasak ne kadar büyürse büyüsün, o evin içinde iki yabancıya dönüşebileceğimizi sanıyordum. Bir gece vardiyasında şirkette bilgisayarıma baktım. Sosyal medya sayfasında Meryem'in profilini açtım. Fotoğraflar. Mutlu aile masası. Duru okul formasında, Mehmet gülüyor. Meryem'in yüzünde buz gibi bir gülümseme. Her fotoğraf altına maşallah Allah bozmasın diye yazan akrabalar. Bilselerdi ne derlerdi. Telefonum titredi. Meryem'den mesaj. Konuşmamız lazım. Gece 03.17. Midenin ortasına sert bir yumruk gibi indi o mesaj. Ertesi gün vardiyadan çıkınca soluğu annemin evinde aldım. Orası hala bizim kaçış limanımızdı. Meryem orada beni bekliyordu. Saçlarını toplamamış, yüzü yorgundu. Kahvaltı masasına oturdu. Ben de karşısına. Dedi ki, Burak, ben terapiye başladım. Önce anlamadım. Terapi dediği şeyin kapımızı kapatacağını o an hissettim. Devam etti. Artık benle gelme. Annemden, evden, benden uzak dur. Duru büyüyor. Ben annesi olmak istiyorum. Sen de kardeşim ol. Öylece kaldım. O eski yorgan kadar ağır bir sessizlik düştü aramıza. İlk kez bu kadar net, bu kadar keskin konuştu. Ve garip olan ne biliyor musun? İçimde bir yer ilk defa o an hafifledi. Çünkü ilk defa birimiz yeter dedi. Ama insan kendi kendine yetebilir mi? Orası hala karanlık ve hikaye hala bitmedi. Meryem o sabah masadan kalkıp kapıyı arkasından çektiğinde o evin içinde ilk defa nefes almak bu kadar zor geldi bana. Masada annemin çiçek desenli muşamba örtüsü, içinde soğumuş bir çay bardağı, yarısı yenmiş bir simit, her şey yıllardır aynıydı. Ama ben artık aynı değildim. Meryem'in ben annesi olmak istiyorum, sen de kardeşim ol cümlesi duvarlara kazındı. Bir süre gerçekten uzak durmaya çalıştım. Telefonumu değiştim, sosyal medyayı sildim. Vardiyadan çıkınca evin yolunu unutmaya yemin ettim. Birkaç hafta iyi gitti. Gece mesailerinde kahveyle ayakta durur, ofisin loş koridorlarında pencereden dışarı bakardım. İstanbul'un ışıkları bir yandan yanıp sönerken içimdeki karanlık hiç sönmezdi. Ama Meryem yokken bile Meryem hep vardı. İkimizin arasında yıllardır kazdığımız o gizli tünel öylece kapanacak bir şey değildi. Mehmet hala aynı adamdı. Duru büyümeye başlamıştı. Bazen sokakta yanından geçerken bana öyle bir bakardı ki kendi kanımdan bir parça var karşımda diye içim ürperirdi. Ama amca Maskesini yüzüme yapıştırmak zorundaydım. Meryem bunu benden bekliyordu. Ben de sustum. Terapiye başladığını söylediği günden birkaç ay sonra bir gün annem aradı. "Meryem hastanede" dedi. Yüreğim ağzıma geldi. "Mehmet'le kavga etmiş. Evin içinde kapılar çarpmış, bağırışlar kopmuş" dediler. Ben koştum gittim. Hastane koridorunda Meryem beni görünce başını çevirdi. Ben de uzaktan baktım sadece. Kimse bir şey demedi. Doktor raporuna göre bir yerinde darp izi yoktu. Ama yüzü bembeyazdı. O koridorun soğuğu çocukluğumuzun tavan arasını andırıyordu. Biz yine yan yanaydık ama aramızda bir uçurum vardı. O günden sonra Meryem konuşmayı tamamen kesti. Ben de geri çekildim. Sadece arada annem arar, "Kardeşine git, iyi mi bak" der. Giderdim. Kapıyı Mehmet açardı, suratıma bakıp "İyi misin Burak?" derdi. Bense sadece Duru'ya bakar, başını okşar, "Amcan buradaydı, gitti" deyip çıkardım. Aylar geçtikçe fark ettim ki o yasak bağ öylece silinmiyor. İçime kök salmış. Kendimden kaçmak için gece vardiyalarını çoğalttım. İşten çıkınca sabahları boş sokaklarda tek başıma yürüdüm. Bazen eski mahalleye gider, o rutubetli avlu kapısına bakardım. İçeriden Meryem'in çocuk sesi gelir gibi olurdu. Ama kapı kapalıydı artık. Bir gün bir sabah Duru okuldan sonra tek başına bana geldi. 9 yaşında filandı. Kapıyı açınca yüzüme öylece baktı. "Amca, annem hep ağlıyor" dedi. İçime saplanan bıçağı kimse görmedi. Eğildim, Duru'nun ellerini tuttum. O eller tıpkı Meryem'in elleri gibiydi. Ne diyebilirdim, ne anlatabilirdim? Ona sadece şunu dedim: "Annen güçlüdür. Korkma, yanında ol." Duru gitti. Ben o gün bir sigara yaktım. Normalde içmezdim. O duman boğazımı yakarken anladım ki Meryem'in peşinden gitmeyeceğim. Çünkü bu sefer peşinden gitmek ona ihanet olurdu. Aylar sonra Meryem aradı. Soğuk, net bir ses. "Burak, ben taşınıyorum. Başka bir şehir, başka bir ev. Mehmet'le de olmayacak. Kızımı alıp gideceğim. Sen de gelme Burak. Lütfen." Bir ömür boyu içimde gezinen o fırtına işte o anda dindi mi bilmem. Ama şunu biliyorum. Meryem kendini kurtarmak için beni geride bıraktı. Ve belki de doğru olan buydu. Şimdi gece vardiyalarından çıkıp eve dönüyorum. Sabahları evim sessiz, pencereden sokağı izliyorum. Bazen eski evin çatısını hayal ediyorum. O battaniyeyi, o tavan arasını, o fırtınalı geceleri. İçimde Meryem hala var ama kapının önünde bekleyen biri değil artık. Bir hatıra, bir sır, bir yara izi. Ben Burak. Bu hikaye burada bitmiyor belki ama bittiği yer burası. Geriye ne kalıyor? Bir daha kimseye anlatamayacağım bir sır ve kim bilir, belki de kendi kendime en sonunda kardeşim olmayı öğrenmek.